Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle meslek tanıtımları noktasında moleküler biyoloji ve genetik bölümüyle devam ediyoruz. İçerisinde çok fazla yanılgıların olduğu, iş imkanları nelerdir, geleceğin mesleği midir, yoksa e, sürekli patlayacak dediğimizde bir türlü gelişim gösteremeyen bir bölüm müdür? İçerisinin eğitimi ağır mıdır, e, okunmalı mıdır, okunmamalı mıdır, bana uygun mudur, değil midir diye gözlemlediğimiz bölümlerden bir tanesi. Açıkçası genelde meslekleri maalesef e, maddi durumlarına göre geleceği var mı yok mu diye planlıyoruz. Ama e, bunun için aslında bunu hep söylüyorum, önemli olan bizim özelliklerimiz uyup uymaması ve o işi severek yapıp yapmayacağımız. Onun için öncelikle yine Hollanda'nın özellik faktör kuramına göre e, mesleğin bizden istediği özellikleri konuşalım. Bunlar sizde var mı yok mu? Sizler bunu inceleyin. Ardından da e, moleküler biyoloji ve genetik bölümünden mezun olanlar hangi işlerde çalışıyor? Resmi verilere ve internetteki kaynaklara göre beraber sizlerle inceleyelim. E, aynı zamanda moleküler biyoloji ve genetik bölümünün e, derslerinde yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle eğer bu bölümü okumak istiyorsanız laboratuvar ortamına çok iyi bir şekilde alışkın olmanız gerekiyor. Laboratuvar ortamına alışkın olmak için hangi özelliklerinizin olması gerekiyor? Bir, sabırlı olmanız gerekiyor. Bazen deneyler yapacaksınız. beş günlük gözlem, on günlük gözlem, on gün boyunca laboratuvardan çıkmayacaksınız. Bir şeyler yanlış gidecek, tekrarlamak zorunda kalacaksınız. on günlük diye gittiğiniz laboratuvar bu sefer size kırk günlük, elli günlük hiç çıkmadan süreci takip ettiğiniz bir e, zaman dilimi olmuş olacak. O yüzden rahatınızdan feragat etmeniz gerekecek. Aynı zamanda o laboratuvarın kimyasal kokusunun olduğu kısma hassasiyetinizin olmaması gerekiyor. Ve en önemlisi biyolojiyi çok fazla sevmeniz gerekecek. Bu bölüm özellikle ülkemizde e, şu şekilde bir bölüm, e, yurt dışına en kolay gidilebilecek bölüm diyebiliriz. Ee, üniversite programlarının tamamını düşündüğüm zaman bunu söyleyebilirim. Çünkü e, moleküler biyoloji ve genetik ülkemizde de son zamanlarda atak gösterdi. Ama dünyada son on beş yirmi yıldır özellikle bu alanda çok büyük çalışmalar yapılıyor. Siz şu an mesela bir öğrencisiniz. E, dediniz ki İsviçre'de, Almanya'da, Amerika'da bir tane herhangi bir laboratuvar buldunuz. Bir uzmanın e, laboratuvarında deney yapıyor. Sizin o grubunuza ben stajyer olarak gelebilir miyim dediğiniz zaman e, çoğunlukla bunu kabul ediyorlar. E, sizleri oraya hem bir stajyer maaşıyla e, yanlarına çağırıyorlar, hem de orada yaz tatillerinde üç ay dört ay eğitim alabiliyorsunuz. Eğer orada kendinize e, kabul ettirebilirseniz de mezun olduktan sonra direkt oraya da yerleşebiliyorsunuz. Mesela moleküler biyoloji ve genetiğin e, Yurt dışı noktasında bu özelliği çok çok önemlidir. Bunu mesela bir eczacılık bölümünde bulamazsınız. Niye bulamazsınız? Mesela bir eczacılık bölümünden mezun olduktan sonra yurt dışına gittiğiniz zaman yurt dışının eczacılık standartları çok daha yüksek olduğu için sizi direkt kabul etmezler. Bizim burada beş sene eğitim alan bir kişi e, eczacılık, e, eczacılık yapabiliyor. Ama yurt dışında önce bir dört sene kimya eğitimi veriyorlar. Ondan sonra üç sene eczacılık eğitimi tarzı eğitimler veriyorlar ve bizim eğitimimizi çok fazla kabul etmiyorlar. Ama moleküler biyoloji ve genetikte böyle bir kısım yok. Eğer siz büyük bir üniversite okuyorsanız, kendinizi geliştiriyorsanız diğer bu laboratuvar ortamlarının sizi kabul etmesi çok daha kolay oluyor. Bu yüzden İngilizceniz muhakkak olması gerekiyor. Eğitim dili olarak da birazcık Latince diyebiliriz. Çünkü bilim dili olarak kullanılıyor. Bu yüzden yabancı dilinizin çok iyi olması gerekiyor. İletişim becerilerinizin çok iyi olması gerekiyor. Şunu unutmamanız gerekiyor her şeyden önce. Siz şu an moleküler biyoloji ve genetik bölümü okuyacaksanız siz salt bir bilim adamı, bilim kadını olacaksınız aslında. Mesela bir e, öğretmenlik mezunu direkt mesleğine sahip olmuş oluyor. İşte bir e, diş hekimi doğrudan diş hekimliği üzerine çalışacağı için bir grubunu seçmiş oluyor. Ama e, bizlerin bilim, e, moleküler biyoloji ve genetik okuduğunuz zaman doğrudan bilim üzerine ilerlemiş oluyorsunuz. Tabii farklı çalışma kollarında çalışanlar var. Bunu birazdan söyleyeceğim ama önceliğiniz bilim ve yeni bir şeyler üretmek oluyor. O yüzden çok iyi bir şekilde araştırmacı olmanız gerekiyor. Sizlerin okumaktan bıkmaması gerekiyor. Hemen hemen tabiri caizse sürecini sürekli okumak üzerine geçiyor. Bu yüzden bu bölümü e, iyi bir üniversitede okumanız gerekiyor. Çünkü sürekli laboratuvarlarda olacaksınız. Bir üniversitenin laboratuvarı ne kadar gelişmişse sizler kendinize o kadar çok şey katabileceksiniz. E, bu işin bir de önemli noktalarından biri İstanbul'a yakın olmanız. Çünkü e, genelde ülkemizdeki en büyük gelişim sahaları, fuarları, seminerler, eğitimler İstanbul'da oluyor. Başka bir üniversite olursanız kendinizi geliştirmek için eğitim almaya İstanbul'a gittiğiniz zaman çok daha masraflı olacaktır. Bu iş İstanbul'a çok daha kolay olacaktır. Ee, bunları özellikle sahipseniz bu bölümü seçmenizi e, tavsiye ederim. E, isterseniz şimdi sizlerle bir de e, Univeri üzerinden verilerine bakalım. Şimdi sizlerle şunu göstermek istiyorum. Şimdi Univeri e, neydi? Burada kendileri de yazmışlar. iki bin on dört ve iki bin on sekiz dönemini kapsayan YÖK Atlas, e, YÖK Atlas, İşkur, TÜİK gibi e, yerlerin oluşturduğu verilerle oluşturduğu, TÜBİTAK da var hatta, e, oluşturduğu, e, bir veri analiziydi. Şimdi buraya yazdığımız zaman moleküler biyolojiyi, moleküler biyoloji çıkmıyor. Moleküler biyolojinin çıkmamasının sebebi, mesela normalde biyoloji yazsam yine moleküler biyoloji çıkmamış oluyor. Şimdi burada, e, bu durumun çıkmamasının sebebi iki bin on dört ile iki bin on sekiz dönemlerini kapsaması. Evet, şu an belki diyeceksiniz ki hocam sadece iki sene oldu bu süreçten geçeli ama, e, tam raporlaştırabilecek bir veri elde edilen bir kısım olmamıştı. Ama mesela şimdi burada moleküler biyolog diye arattırdığımız zaman mesela kariyer nokta net'te burada, e, moleküler biyolog bazında işte maaşların iki bin sekiz yüz elli ortalama olduğunu ve aşağıda moleküler biyologlarla ilgili sürekli bir iş ilanının olduğunu görüyoruz. Ee, az önce videonun ilk başladığı kısımda sizlere şunu söylemiştim. Ee, bu bölümdekiler genelde, e, en, en kolay yöntemlerden biridir yurt dışına çıkmak için. O yüzden bu bölümden mezun olan kişilerin çoğu yurt dışına gitmişlerdir. Yurt dışı çalışma sahalarında çalışmışlardır. Burada ülkemizde iş sahası evet biraz kısıtlıdır ama nerelerde çalışabilirler diye sorarsanız bağımsız laboratuvarlar, genetik danışmanlıklar dediğimiz mesela hastalıkları inceleyen, e, kısımlar, bilim adamlarının, e, kendi projelerini yönetmek için, e, oluşturduğu takımlarda çalışabilirler. Ama maalesef, e, bu dediğim saydığım kısımlar ülkemizde çok fazla gelişmediği için ülke içerisinde çalışma sahaları, e, azdır. Ama yurt dışında çalışma sahaları oldukça fazladır ve ülkemizde verilen eğitimi de doğrudan kabul ederler. Ama bunun için de söylediğim gibi büyük üniversitelerde okumanız gerekiyor. Şu an mesela bir Boğaziçi Bölümü Üniversitesi'nden mezun olanların, e, hangi meslekleri tercih ettiklerini YÖK Atlas'tan gösteriyorum. E, bilgisayar mühendisliğini otuz iki kişi tercih etmiş. Biyoloji bölümünü üç kişi, e, tercih etmiş. Diş hekimliğini yirmi beş kişi. Bunlar sektör olarak düşünün arkadaşlar. Eczacılık sekiz, fizik, genetik ve biyomühendislik iki, işletme mühendisliği, kimya, kimya mühendisliği, makine mühendisliği, malzeme, moleküler biyoloji ve yüz doksan yedi ile zaten en fazla, e, denkliği göstermiş. Yani kendi alanlarında çok fazla çalışabilen insanlar var ama kendi alanında çalışmadıkları zaman da diğer alanlar için yeterliliği yüksek olan bir bölüm. Eğer sizler kendinize hayat diliminde yurt dışına çıkmayı, e, rahatlıkla sağlayabilirim diyorsanız, e, Kendimi geliştirebilirim, imkanlarımı çok iyi kullanabilirim, dil becerilerimi ilerletirim diyorsanız bu mesleği düşünebilirsiniz. Ama sadece ülkemizde kalarak e, bu mesleği yapmak istiyorsanız elimizde akademisyenliğin dışında çok fazla alternatif bulunmuyor. Bunu da göz önünde bulundurmanızı tercih ederim. Ee, yine bölümle ilgili herhangi bir şekilde merak ettiğiniz kısımlara Instagram'dan D M yoluyla ulaşabilirsiniz ya da altta yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.